Muhammed dayı değil.
Ed è rimasto vittima di questo incidente, non ce l'ha fatta.
Bak gördün mü? Ha burada oğlum bak.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki depremlerde hayatını kaybeden 17 yaşındaki Galatasaray taraftarı Muhammed Emin Özkan'ın anne ve babası, İtalyan futbolcu Nicolo Zaniolo'ya yeni takımı Fiorentina'da tercih ettiği 17 numaralı forma için minnettar.
Depremde hayatını kaybeden oğlumla beraber aynı enkazda ben de evdeydim. 4.17. Ben uyumamıştım ama Muhammed Emin oğlum uyumuştu. Akşam işten gelmiştik. Beraber Trabzon Galatasaray maçını konuşmuştuk. Gecesinde deprem oldu. Oğlumu kaybettim. Oğlumu kaybederken bir kızımı bir de torunumu kaybettim. Gizem Özkan, Hakan Asaf Kılınç, Gizem Kılınç. Zaniolo o zaman da görüştüğümüzde çok üzgün olduğunu, yani yapacak bir şeyin olmadığını, Rabbimden geldiğini ama sizin için bana demişti, sen dedim bu 17 bu formayı sürekli giyecek misin? Bana söz vermişti. Ve sözünü tuttu. İtalya Fiorentina'ya gittiğinde tekrardan bizi anaraktan, oğlumu anaraktan bana verdiği sözü yerine getirdi. Ne mutlu ki Zaniolo'ya.
Galatasaray'dan İtalya Serie A ekiplerinden Fiorentina'ya bonservisi kiralanan 25 yaşındaki hücum oyuncusu Nicolo Zaniolo, düzenlenen basın toplantısında tercih ettiği 17 numaralı formayı 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinde yaşamını yitiren Muhammed Emin Özkan'ın anısına giyeceğini açıklamıştı.
Riguarda il numero di maglia, l'ho preso perché quando sono andato in Turchia a Galatasaray era un ragazzo che mi aveva appena scritto, poi è successo il terremoto in Turchia ed è rimasto vittima di questo incidente, non ce l'ha fatta, e il padre mi aveva chiesto se potevo prendere il numero di suo figlio di maglia, il 17 era il numero preferito, e da lì mi è rimasto e l'ho preso.
Bu numarayı seçtim çünkü Türkiye'de Galatasaray'a gittiğimde benim gelmeme çok heyecanlanan bir çocuk vardı. O sırada deprem oldu ve maalesef o kurtulamadı. Babası bana, oğlumun yaşı olan 17 numarayı giyer misin dedi. Ben de tamam dedim, 17'yi aldım.
Kahramanmaraş'ta yaşayan baba Doğan ve anne Elif Özkan, İtalyan oyuncunun bu anlamlı hareketi karşısında hem gururlandı hem de gözyaşlarını tutamadı.
Oğlumuzu unutmadığı için.
Unutmaz inşallah bundan sonra. En son Twitter'ına bakıyorum da. Erden abi ne yaptın sen diye. Dün gibi hala.
Se c'è un motivo particolare.
Bakar mısın şuna?
E per quanto riguarda il numero di maglia, l'ho preso perché quando sono andato in Turchia a Galatasaray era un ragazzo che mi aveva
Oğlumu unutmaması, bana verdiği sözü tutması.
Tüm dünyaya duyurdu.
appena scritto, poi è successo.
Baba Doğan Özkan, oğlu Muhammed Emin'in ölümünden 2 gün önce Galatasaray'ın Zaniolo transferi haberlerine ilişkin olarak sosyal medya hesabından dönemin Galatasaray Kulübü Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'a ithafen "Erden abi ne yaptın sen" şeklinde bir paylaşım yaptığını söyledi.
Ben her televizyonu açtığımda sanki oğlumu izliyordum. Oğluma bakıyordum. Ama gidişiyle çok üzülmüştük. Yolu açık olsun demiştik ama Açık oldu. Tekrardan yine biz imzasında bizi unutmadı. 17 numarayı bize verdiği sözü tuttu. Zaniolo'ya çok minnettarız. Şükranlarımızı iletiyoruz.
Bu paylaşımın kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördüğünü dile getiren Doğan Özkan, depremin ardından 22 Şubat'ta Sarı Kırmızılı Kulüp tarafından takımın kamp yaptığı Antalya'ya davet edildiğini belirtti.
Kendimizden geçtik. Ben diyeyim ağladım zaten. Yani o anki arkadaşlarımı ilk önce ben görmedim. Arkadaşlarım tekrardan bana sağ olsun çevre, mesela X'teki arkadaşları, herkes bana videolar atmaya başladı. Böyle böyle bir Zaniolo yine açıklama yaptı. Gördünüz mü görmedim dedim. İzledikten sonra zaten duygulanmamak elde değil, gururlanmamak elde değil. Yani verdiği sözü tutması, bizi onurlandırması, mutlu etmesi gerçekten nasıl kişilikli futbolcunun olduğunu ortaya koydu.
Zaniolo ile burada görüştüğünü anlatan Özkan, görüştüğümüzde çok üzgün olduğunu söyledi. Oğlunun tam bir Zaniolo ve Galatasaray aşığı olduğunu anlatan Doğan Özkan şöyle devam etti.
Bizleri unutmadığı için teşekkür ediyoruz. Gerçekten hayatında, geleceğinde, futbolunda başarılı olmasını diliyoruz.
Buradan çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmadı ilk baştan sona kadar, yani bugüne kadar. Tekrardan oğlumu anması, aynı oğlumun 17 numarayı vermesi bizi gururlandırdı, onurlandırdı, mutlu etti. Çok duygulandık.
Icardi'yi forma istiyoruz.